Tamam. Ee, biz Büşra ile birlikteydik zaten e, Kuşadası'nda e, deprem esnasında. Hazırlandık, giyindik, Milo'yu dışarı çıkaracağız. Ben hani aslında hani deriz ya e, bizler böyle hani çok his, hissederiz şey ama hiçbir şey yani ne ön gelişini hiçbir, genelde ben mesela enerjiyi önceden hissederim ama bunu hiçbir şekilde hissetmedim. Hiç hiçbir şey aklımızda yani hissiyat olarak da yok. Yani insan bir tuhaf olur, bir pır pır eder, bir şey eder ama hiçbir şey yoktu. Hatta e, a, Milo hani ısrar ediyor çıkalım çıkalım diye, abla çıkalım çıkalım diyor. Ben ay dur süpüreyim, ay dur şunu süpüreyim derken bir hayli sallandık. E, kapıya e, kapıdan çıktık. Daha sokak kapısına varız. Ben benim evim e, Kuşadası'nda bir tarafta üçüncü kat, bir taraf birinci giriş kat gibi oluyor. Bir e, yani tepeye <clears throat> yaslandığı için e, köprü var. <clears throat> Yani bir adımlık yol, hemen çıkıp gideceğiz. Ben gözlüğümü unutmuşum bu sefer. Tekrar geri geldim. Kapıyı açtım, gözlüğü aldım. Çıkacağım, Büşra, Büşra da arkamdan gelmiş. Ve e, arkadaşlar inanılmaz bir sallantı. Yani önce bir ığıl ığıl başladı. O ığıltıya alışkınız zaten. Yani biz devamlı buralarda e, ara ara sallanıyoruz. E, buna alışkınız zaten. Iğıl ığıl başlamasıyla zangırdaması bir oldu. Bina resmen sağa sola, yani bu şekilde, bu şekilde hoplar vaziyetindeydi. Ben sokak kapısını tutuyorum. E, Büşra da e, çerçeveyi sunuyor. Bitmedi. Yani bitmek bilmedi. E, ve daha şiddetli ve mutfaktaki bütün e, annemin porselen çaydanlık koleksiyonu vardır. Onlar mutfaktaydı. Onların patır patır aşağı düştüğünü duyuyorum. Şangır şangır her şey iniyor aşağı. Zaten e, apartmanda bir e, feryat, figan, çığlıklar, e, insanlar e, panik içerisinde. E, ama enteresan olan o kadar bir sükunet var ki kapıyı tutuyorum ve duruyorum orada. Bir e, sadece dedim ki içimden hani bu bitmeyecek herhalde. Yani bina kayabilir. Yani bu kadar zangırtıya. Ben başladım eşhedü en la ilahe illallah demeye. Ee, Büşra da işte Bismillah, Bismillah, Bismillah diyor. Ve o sakinlik sürüyor bende. Bina sonra işte sallantı durdu. Sanki hiçbir şey yaşanmamış gibi. Ben normal yine kapıyı bıraktım. Salona doğru yürüdüm. Ee, annemin e, çeyizinden kalma bir şerbet takımı var.
Daha sonra ben analiz ediyorum şerbet takımına niye takılmışım diye. Geldim vitrinde ilk baktığım şey şerbet takımı sağlam mı? Yani diğerleri yıkılmış, kırılmış, umurumda değil. Şerbet takımı sağlam mı? Dökülmüş yerlere e, bardaklar ama hiçbirinde kırık bir şey yok. E, döndüm dedim ki Büşra dedim, e, her şey, hani birçok şey kırılmış dedim. Annemin şerbet takımı dedim çok sağlam. Bir baktım Büşra zangır zangır titriyor yerlerde ağlıyor çocuk. Dedim ki ya başlarım <laughs> şerbet takımına, aldık çıktık dışarıya ama ben şerbet takımına neden taktığımı, yani neden şerbet takımını düşündüğümün de bugün e, Büşra'yla onu konuştuk. E, çünkü e, şerbet takımını düşünmemin sebebi ben e, meditasyon, e, meditatif çalışmalarda e, bir kapı açıldığında ve ben oradan geçiş yaptığımda bir e, yerdeydim. E, böyle çok farklı bir yerdeydim ve orada bir e, şatovari bir yere içeri girmiştim. Hani sizi bekliyoruz demişlerdi. Ben içeri girmiştim ve orada insanlar vardı. Bir sürü insanlar vardı. Herkesin elinde e, küçük küçük su bardakları vardı. Yani annemin e, takımına benzer bardaklar. Ve e, ben şey sormuştum. Ne içiyorlar? Ellerinde ne var? Şerbet size vermediler mi dedi. E, demişlerdi. O şerbet ve şerbet takımı ben de orada onu tetikledi diye düşünüyorum. Ve inanılmaz bir sakinlik. İnanılmaz bir dışarı çıktım, herkes yani hala panik halde. Ne kadar sallandık değil mi dedim, böyle gayet sakin. Aşağı indik. Ben de hiçbir şey yok gibi. Büşra zangır zangır hala titriyor tabii, ilk defa bir de böyle bir şey yaşadı çocuk. Gez, aşağı indik, sahile yürüdük, gezdik, yani dışarıda kaldık bir müddet. İnanılmaz bir sakinlik. Bu sakinlik sürdü. Üçüncü günün sonunda muazzam bir baş ağrısı. Nasıl bir baş ağrısı? Ve ben şunu düşündüm. E, dedim ki bu kadar hani rahatlık, bu kadar her şeyi rahatlıkla alıp kabul etmek, yani ölümün ucundan dönmüşüz. E, rahatlıkla kabul etmek ve hani o teslimiyet içerisinde olmanın sonucunda e, üçüncü günü enerji sıkışması oldu. Yani zihin ancak e, hani ne olduğunu tam idrakına geçti diye düşünüyorum. Ve halen daha sallanıyoruz ve ben de halen daha aynı sakinlik ve aynı sükunet devam ediyor. Ee, teslimiyet herhalde işte tevekkül dediğimiz durum e, bizzat yaşanmış o anda da aynı şekilde bende sirayet etti diye düşünüyorum. Bir mola vereyim. <laughs> Büşra, sen bir şey söylemek ister misin?
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Ee, söylemek istediğim tabii ki çok fazla şey var bu <laughs> durumla ilgili. Çünkü ben hayatım boyunca hani ilk defa böyle bir şiddetli bir depreme tanıklık ettim. Ki hani sürekli deprem bölgesinde ikamet eden, yaşayan sizler bile böyle bir şeyin ilk defa olduğunu söylediniz hocam. Ee, ama şanslı olarak görüyorum kendimi, en azından bunu da deneyimlemiş oldum. Öncelikle tüm ülkemize, bizlere, hisseden, yaşayan herkese çok geçmiş olsun. Ee, söylemek istediğim teslimiyetle ilgili bir olayı anlatmak istiyorum. Bana farkındalık kattığınız o <laughs> alan, o an. Ee, tabii deprem oldu. Ben ilk gece hiç uyuyamadım neredeyse. Yani bir iki saatlik belki hani koltuğun üstünde böyle bir içimin geçtiği an dışında hiç uyuyamadım. Çünkü o psikolojik olarak hani mutlaka bir iz bırakıyor. Hani tekrar olur mu, olursa ne yaparız gibicesine. Ee, ertesi gün oturuyoruz, e, hocamla beraber. E, sonrasında uyu, hani artık sen de bu gece uyursun değil mi dedi hocam. Ben dedim ki bilmiyorum. <laughs> Hani sanmıyorum uyuyabileceğimi. Dedi ki bak inanıyorsun ama güvenmiyorsun. Bu benim de sık sık ya hocamdan duyduktan sonra insanlara anlattığım bir konu. İdrak ettiğimi zannediyordum ama hayır edememişim. Ee, durdum düşündüm. Dedim evet inanıyorum ama güvenmiyorum. Çünkü orada kontrolü elimde tutmak istiyorum. Ee, hani ben uyanık kalayım, tedbirimi alayım da hani sonra Allah'ı devreye <laughs> sokarız gibi bir aslında hani istemsiz olarak yani onu yapıyoruz. Yani hepimiz hayatımızda aslında bunu yapıyoruz. Önce kontrolü bir elimize alalım, daha sonra Yaradan'a bırakırız mantığı. Orada çok büyük bir farkındalık kazandım. Dedim evet Büşra, sen inanıyorsun ama güvenmiyorsun. Tabii ki tedbirini al. Ama tedbir almak tamamen uykusuz kalmak, işte kendine günlerini zehir etmek değil. Ee, ki bugün biliyorsunuz ayda bebek sağ çıktı. doksan bir günün sonunda ve hepimize aslında çok büyük bir ders verdi. Şöyle ki gerçekten yaşayacak anınız varsa, nefesiniz varsa kaç gün geçerse geçsin o zaten bir şekilde oluyor. Yani o nefesi zaten alıyorsunuz. Ee, o bir melek, daha farkında değil ama ciddi anlamda korunmuş bir bebek. Yani Elif de aynı şekilde tabii ki. E, Fakat geçen süreye bakınca ayda daha baskın çıkıyor. Yani doksan bir saat, yani hani kesinlikle küçümsenecek bir zaman dilimi değil. E, baktığınız zaman onlar da saf duru bir Tevekkül, teslimiyet vardır zaten çocuklarda. Dalya Hocam hep der ya hani korku bizde yoktur. Sonradan öğrenilen, öğrendiğimiz bir duygudur diye. Ee, onda daha korku yok. Ve korku olmadığı için de e, o kendini o kadar güvende, emin hissediyor ki yaşama tutundu bu sayede. Yani daha güzel bir örnek olabilir miydi bilmiyorum bu yaşadığımız olayların üstüne. Dedim ki evet Büşra, yani sen bir şekilde bunu yaşayacaksan yaşayacaksın. Bunun önüne geçemezsin. Ama hala alacak nefesin varsa, hayatta kalacaksan da zaten kalacaksın. Sen üstüne düşeni yap, önlemini al. Ama güven içinde, o teslimiyet içinde ve huzur içinde uyu dedim. Ve gerçekten ondan sonra, o farkındalıktan sonra hatta ya o gece o kadar güzel, o kadar tatlı bir uyku uyumuşum ki belki uzun zamandır öyle uyumuyordum, öyle söyleyeyim. O günden beri çok rahat bir şekilde uyuyorum. Evet, artçıları hala hissediyoruz. Hala sallanıyoruz. Ee, ama bilmiyorum, içimde o günden sonra inanılmaz böyle bir güven duygusu oluştu. Hatta Dalya Hocam dedi, kendini güvende hissedeceksen eğer hani biraz uzaklaş buradan, hani git. Dedim ki bu olacaksa eğer, o nefes orada kesildiyse ben dedim yolda da e, bir şey olabilir, hani ölebilirim. E, işte orada da başıma bir şey gelebilir. Bu olacaksa olacaktır. Bundan kaçışım yok. Ben Rabbime güveniyorum, inanıyorum. E, her şey olması gerektiği gibi olacak. Zaten de öyle. Her zaman olması gereken oluyor deyip e, burada kalmayı tercih ettim. Bununla yüzleşmeyi tercih ettim. E, bu konulara değinmek istedim hocam. Yani bence çok önemli noktalar bunlar hepimiz için.
Evet, e, geçen haftaki mesela videoyu seyretmiş olan arkadaşlarımız e, var mı? E, bu konuda e, kendi duygu ve düşüncelerini ifade etmek isteyen arkadaşlarımız varsa e, lütfen.
Ben ben isterim, ben isterim Dalya'cığım. Ee, merhaba herkese. Ee, şimdi deminden beri, yani bugün birkaç gündür bunu düşünüyorum ben. Şimdi benim e, Cuma'dan beri vücudumda bir rahatsızlık oluştu. E, ve ben, e, bedenim bana tabii ki bir şey anlatmak istiyor. Ben bunun farkındayım. Hani e, biz aslında bu tevekkülü öyle bir, yani zaten biz tevekkül halinde olsak, buna direnmesek, bu enerjiyle bütün olsak, aslında her şeyle bir ve bütün olduğumuzu o teslimiyette, o kabulde olursak zaten hastalık diye bir şey olmayacak aslında. E, şimdi e, biz ne yapıyoruz? Bir sürü araçlarla birlikte işte bu şeyi, e, hastalığımızı anlamaya çalışıyoruz. İşte bu kime ait diyoruz. Beden, ne oluyor? Bana şimdi ne oluyor diyoruz. E, aslında e, gerçekten o enerjiyle birlikte olsak, o kabulde ve teslimiyette olsak e, biz zaten hastalanmayacağız. E, veya e, rahatsızlıklarımızı e, nasıl desem, şöyle bir elimizi şıklatma e, noktasında belki de iyileştireceğiz. Ya o direnç noktalarımız, o öğrenilmişlikler, işte o bilinçaltına atılmış olan o çocukluktan gelen o kayıtlarla beraber onu düşünüyordum. Yani e, bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Aslında her şey bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Deprem de bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Korona da bize bir şey anlatmaya çalışıyor. E, ama biz kendi, yani o nasıl bir perdeyse, e, o nasıl bir e, kalkansa, nedense onu algılamak, bilmek, e, onun idrakinde olmak, e, insanoğlu için galiba biraz zor diyeceğim. Yani ilginç bakış açısı yapmayacağım, zor diyeceğim. Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Şimdi öncelikle zor diye bir şey yok. Ee, zorlaştıran biz kendimiziz. Ee, çünkü Yaradan'ın e, sistemi o kadar e, kolay ki sadece o sistemi görmek önemli. Hani hep diyorum ya, bir adım geri gidin ve büyük resme bakın. E, neyin neden sebeplerini, yani sebeplerine ne olabileceğini, ne demeyeyim de ne olabileceğini görüyorsunuz. Bir de reaksiyon olarak o kadar hızlı reaksiyonlar veriyoruz ki e, bu nedenle diyorum da arkadaşlar, yani bir, bir, bir an durun, bir, bir sakin olun ve e, öfke e, size hiçbir şey getirmeyecek. Öfke sizi sadece haklıyken bile haksız duruma getirecek. Bir an bir durun ve nelere sebep olabileceğini bir düşünün. E, düşünmeden, hani dilin kemiği yok diyoruz, düşünmeden o an sadece bla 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 diye e, sözler çıkıyor ama hiçbir katkısı olmuyor. E, sistemi algılamak, yani en azından e, anlamaya çalışmak. E, birçok her şey e, nasıl diyeyim, doğal akışında aslında. Bu doğal akışının içerisinde bizler e, her daim enerjiyi sıkıştırıyoruz. E, kendimizi kasarak, kendimizi sıkıntıya sokarak ve zihnimiz çok hızlı bir yere, bir noktaya gidiyor. Ama bedenimiz daha bu noktada olduğu için e, zihin çok yoruluyor. Geri geliyor, hani bedeni hızlıca taşımaya çalışıyor o eyleme doğru. E, yani bu sefer hani hata üstüne hatalar diyelim e, gelişebiliyor. İşte e, farkındalık ve zihnin e, bir nebze yavaş hareket etmeye sağlamak. Yani hani ağır çekimde yürümek, ağır çekimde değil. Yani Düşünürken e, o, o süratin içinde kendi farkındalıkla düşünmek. Ha, doğru kelime bu. Farkındalıkla düşünmek. Ne olabileceğini, nelere sebep de verebileceğini, bunun bunları saniyede düşün. Çünkü ağızdan çıkan söz asla geri alınamıyor. Ve ben hep şunu da söylüyorum çevremdeki kişilere. Özür dilemenizi gerektiren durumlar yaratmayın. Çünkü özür dilemek bir erdemdir tabii ki. Ee, yani birinin omuzuna çarptığımızda, birine çarptığımızda özür dilemek bir erdemdir. Ama e, icabı da haklıyken e, söylenen sözlerdeki geri alınamaz durumlar ve sırf karşındaki insanın canını acıtma, e, canını yakma uğruna söylenen durumlar e, asla geri alınamıyor ve e, haklıyken haksız yere düşüp özür dilemek durumunda kalınıyor. Bu durumda ağır gelebiliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani kişilere de ağır gelebiliyor. Ruhumuza da ağır gelebiliyor. Yani benliklerimize de ağır gelebiliyor. Egomuza ağır gelebiliyor. Yani çünkü o gurur yapıyor, onur yapıyor, şunu bunu. Başka e, söz almak isteyen ya da Filizciğim sen devam etmek istediğin bir şey var mı? Eklemek istediğin.
Ee, şöyle Derya'cığım, yani biz e, olanı zaten olduğu gibi kabul etsek, e, olanı olduğu haliyle alıp kabul edebilsek, e, bu çok büyük bir erdem tabii. E, öyle olmamız inşallah mümkün olur. <laughs> İnşallah mümkündür. E, direnç, ya ben bu ara bu son zamanlarda hep direnç konusu benim karşıma çıkıyor. Bir şeylere hep direniyoruz. Aslında direnmesek, onunla birlikte devam etsek e, daha kolay ilerleyeceğiz hayatta. Bu kadar da zorlanmayacağız aslında. Hani o zorluk dediğim kısmından dolayı. Yani bu dirençler, o dirençlerimiz, o tutunduğumuz ıı, şeyler bizi akışta da tutmuyor.
Evet.
Dolayısıyla ne oluyoruz? Hep bir kısır döngü içine gidiyoruz. Hep kuyruğunu takip eden kedi gibi dolanıp duruyoruz. Bir arkadaş herhalde söz almak istiyor. Öyle mi? Bir arkadaş herhalde söz almak istedi ama ben mi yanlış anladım? Derya'cığım.
Yok, siz devam edebilirsiniz.
Ha. Yani işte demem o ki e, tam her şey bizde bitiyor diye düşünüyorum.
Ben söz alabilirim isterseniz, uygunsanız tekamülle ilgili bir şeyler söylemek isteyebilirim.
Tabii buyurun, buyurun.
Ha, Adana'dan Gönül Salman, merhaba, hepinize iyi akşamlar. Ee, yetmiş sekiz yılında ben on iki yaşındaydım. Ee, günlerde yirmi bir Temmuz. Babam e, köye, eskiden bizim Adana'da cenaze oldu mu Elbistan'a gidilirdi. Orada gömülürdü. Başsağlığına da oradan gidilirdi.
Ee, sabah kalktığında dedi ki ya ben bugün rüyamda bir şey gördüm. Ee, ben bir daha geri gelmeyeceğim buraya dedi. Sanki dedi bugün dünya ile ilişkim bitti dedi. Böyle hiç unutmuyorum o günü. Annem dedi ki madem bir rüya görmüşsün gitme dedi. Ee, ya dedi hanım dedi. Benim eğer rüyam gerçekse dedi, ben de ermiş biriysem zaten e, gidip o rüyayı e, uygulamaya geçmem lazım dedi. Neyse babam sabahtan yola çıktılar. Onlar Elbistan'a gittiler. E, gece e, televizyonda Elbistan Afşin arasında bir kaza olmuş. kırk altı kişi vefat etmiş. İçinde babam var. Şimdi öyle bir şey ki abim var, babam var, yeğenim var, teyzem var, enişte var. Abimle babam yan yana otururken teyzeme diyor ki baldız diyor dur da ben yanına geleyim, iki lafın belini kırak, zaten çok yaklaştık. Abim yer değiştiriyor, babam teyzemle oturuyor. Teyzem de vefat etti, babam da vefat etti. O benim hep aklımda şu kalmıştı ki benim rüyalarım da biraz, rüya şeylerimiz <laughs> biraz oradan geliyor herhalde. E, o kadar rahat ki yani e, hani bir insan korkuyor. Şimdiki zamanda korkarız. Yani bir şey gördüğümüz zaman ya bugün bu böyle oldu, şu şöyle oldu dediğinde bir korkuyorsun. Ne kadar tekamülü rahat, ne kadar olayı benimseyerek, yani dedi ki gitsem de gitmesem de sonuçta ben bunu yaşayacaksam ha burada ha orada. Yani bir dakikanın içerisinde e, vefat ediyor. Yani abim diyor ki bir dakika sürmedi diyor. Sadece ve sadece kurtulan abim, yeğenim, iki kişi dahaydı. Yani bazen baktığın zaman önüne geçemediğimiz şeylere serbest mi kalmak lazım? Teslim etmek lazım. Gelene gönüllü mü olmak lazım? Sonuçta insan oluyoruz. Benim de İzmir'de arkadaşımın teyzesi işte kalıyordu Rıza Bey'de. Bugün çıkan bebeğin karşı işte aynı dairedeler onlar. Oğlu ve anne, abi ve baba dışarıdalarmış. Anne oğul da Adana'ya gelecekler. Oğlu demiş ki anne ben kalayım sen git, ders çalışıyorum. Anne demiş ki ben seni bırakmam. Ve şu an ikisinden de haber alınmadı. Zaten o bebekle aynı kattalarmış. Ee, bazen bakıyorsunuz bir saniyelik bir şeyi bir ömür götürüyor. Yavrucağızımın ilk söylediği annem dedi. Öteki tarafa baktığınızda bebeğini kaybetti. Biz teslimatı ölümde mi hissetmeliyiz? Yoksa her olayda mı? Benim için en önemli şey bu Dalya Hocam. Bunu bana anlat. Ben ölümde mi teslim olmalıyım? Her olayda mı teslim olmalıyım?
Her olayda güvende olduğunu bilmelisin.
Ee, o halde e, orayı bana, hani ben kendim fikrimi söylüyorum. Bizim belki de takıldığımız korkuyla beraber yani ölümde teslim değiliz. Yani her olayda olsak daha mı kolay oluyor? Diyelim ki işte sizinle bir bir araya geleceğiz ama geç kaldım. Bu da bir teslimiyet. Ay korktum, güvende değilim, yetişemedim mi? Yoksa ölürken mi korkuyoruz sadece?
Teslimat olmadığımız yer en çok ölümmüş. Sanki öyle geldi bana hep. Doğru mu?
Doğrudur. Yani kişinin e, algısıyla ilgili. Mesela ben yine kendimden örnek vereyim. Benim mesela e, öleceğim, e, öl, öleceğim işte toprağın altına gömüleceğim. Yok şöyle o, hani hiçbir hissiyatım yok biliyor musunuz? Hiç, çünkü e, ölmenin e, bir sonuç, son oluş olduğunu düşünmüyorum. E, bu dünyadaki bedenim sadece bu realitede e, bir sonda. Ama ben sonsuz bir varlığım. Ben eminim ki bir başka bedende tekrar ben burada olacağım ya da başka bir gezegende. Çünkü kainatta tek olduğumuzu düşünmüyorum. Hani kendi kişisel düşünce, ilginç bir bakış açım diyeyim. E, sanki e, kainatı ev gibi düşünürsek şu an salondayım. Daha sonra e, başka bir odadayım. Daha sonraki bir başka odadayım gibi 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 e, olarak algılıyorum. E, annemi babamı da e, benim dünyaya getirdikleri bir araç olarak görüyorum. Onların görevleri e, bu dünyada benim e, bana öğretici, e, almam gereken e, ödevler ya da dersler diyoruz. Bana hep dersler de falan, hep sınavlar da hep ağır geliyor. Yani söz olarak da ağır geliyor. E, yaşamam gerekenler de babamı olduğum gibi, olduğu gibi kabul ettim. Bugün hatta Büşra'yla babamla ilgili sohbet ettik biraz. E, çok zor bir insandı. Çok son derece beyefendi bir insan olmasına rağmen çok zor bir insandı. Ve e, mesela Büşra bana onu sordu. Sen nasıl kabul ettin? Yani bunu, e, babanın bu durumunu e, nasıl e, yani affedebildin mi ya da ya ben babamı e, o kişi, yani baba olarak değil de bu insan böyledir. Yani bunu ben çok küçük yaşta da aynı şey düşündüm. O, bu, bu insan böyle. Onun yaratılışı böyle. Onun hamuru, çamuru böyle. E, onu bu şekilde kabul etmek gerekiyor. Annem böyle, kardeşim bu şekilde, hani kayınvalidem bu şekilde. Yani herkesi e, olduğu gibi kabul etmek, e, hep o kabulde kaldım. E, benim sınavlarım hep şöyle oldu. Çok önemsediğim, çok değer verdiğim, yani Yaradan'la arama koymuş olduğum böyle seni çok seviyorum arkadaşım. Yani, yani çok seviyorum. Yani sensiz e, bir hani ömrümün geri kalanında sen ol, olmanı hep arzu ediyorum dediğim e, arkadaşlarım ya da kişiler e, hep benim e, üzmüşlerdir ve çok yaralamışlardır. E, bunu da ben bir de şuna bağlıyorum, işte e, Yaradan'la arama koyduğum o aşırı e, kişi sevgisi e, burada benim hani sınav dediğimiz, yani sınav dediğimiz durumu orada yarattı. Yani benim arama kimseyi koyma. Sen ve ben varız. Başka hiçbir şeyde hiç kimse yok. Ee, mesela onu şurada da anladım. Ee, mesela depremden sonra ay çocuklarım ne yaptı? Ay onlar ne oldu? İnanın yani çıktık yürüyoruz, oğlum beni aradı. Anne iyi misin diye. Anne ben, ben çocuklarımı da arasam fena olmayacak dedim Büşra'ya. <laughs> Hani iyiler mi falan, ne oldu onlara? Ee, onu e, dikkat ettim. Çocuklarımı Yaradan'la arama koymuyorum. Ve e, bu nedenden ötürü de e, çocuklarımla diyaloğum, ilişkim, gelinimle diyaloğum, ilişkim çok güzel. Kendilerini seviyorum, torunumu seviyorum. E, araya ama koymamayı öğrendim. E, arkadaşlarımı da artık e, çok değer verdiğim, çok önemsediğim e, kişileri de araya koymamaya asla <laughs> demiyoruz, iptal ediyorum. E, koymamaya karar verdim. E, koymamayı seçtim diyeyim. E, çünkü e, her kişiden e, hep burkulmuşumdur ve burada da bir parantez açmak istiyorum. Büşra'ya söylediğim sözlerden bir tanesi e, minnettarlıkla ilgili. E, biz birbirimize e, çok e, sahipleniyoruz, birbirimizi seviyoruz. Ama dedim, Büşra sakın bana minnettar ya da duyma. E, bazı arkadaşlar grupta size minnettarız Dalya Hanım çok böyle yapıyor. Hayır diyorum, ne olur beni sevin ama ne olur sakın minnettarlık duymayın. Minnettarlık e, çok ağırdır ve e, minnettarlık duygumuzla da çok sınav veririz. Bu arada birkaç dakika sonra e, Zoom kapanacak. E, kırk dakikalık bir süreç verdi. E, hoşunuza ses az geliyor. E, yani beğendiyseniz, sevdiyseniz, isterseniz e, tekrar açalım mı? Ne dersiniz arkadaşlar? Devam edelim mi?
Benden yana edelim. Çok güzel gidiyor. Çok güzel şeyler alıyorum.
Ben de katılırım. Devam ederse katılırım Dalya ablacığım.
Tamam, o zaman e, o zaman
Ben de katılırsa devam ederim.
e, o zaman e, link, link çünkü değişebiliyor. E, linkleri ben tekrar e, her yerde yine e, çünkü her, her biriniz nereden katıldığını tam manasıyla bilmiyorum. E, tekrar paylaşırız ve e, devam ederiz. E, sizlerin de söz almasını ve bu tekamülle, tevekkülle ya da e, minnettarlık duygusu size ne hissettiriyor bununla konuş. O zaman şu an e, kapatıyoruz. Büşra'cığım e, kapatalım.
Evet.
Kapanmak üzere zaten bir iki dakika içerisinde. Tek
Dalya Hanım yolla.
Evet, hemen yeni açıp e, linki atıyoruz arkadaşlar.
Tamam. Tamam bir tane.